Biz beraberimizde diyor Resulullah Efendimiz de vardı, yürüyoruz. Yolun kenarında diyor ölmüş bir oğlak cesedi gördük. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize döndü, dedi ki ashabım, bir dirheme şu oğlak leşini almak isteyeniniz var mı aranızda? Vallahi aynı soruyu ben de sormak isterim size. Yok, ben başta nefsime sorayım. Kendime soruyorum bu soruyu. Şu yolda çıksam Kızılay'da caddenin bir kenarında ölmüş bir leş gör. İşte leş görsem oğlak leşi veyahut da bir hayvan leşi, çok önemli değil. Bir dirheme satın alır mıydım? Ashabın cevabı şu: ya Resulallah, o bir dirheme alınmaz. Almayız ya Resulallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hemen tekrar sordu. Yeniledi sorusunu. Dedi ki peki dirhemden, bir dirhemden daha aşağıya vermiş olsalar alır mıydınız? Sahabenin cevabına dikkat edin. Ya Resulallah, beleş de verseler, bedava da verseler yine almayız. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki tam da burası. İşte siz bunu bedava almaya dahi tenezzül etmediniz ya. İşte Allahu Azza ve Celle'nin nezdinde, katında dünyanın değeri şu oğlaktan daha değersizdir. Allahu Ekber. Bir dirheme almadık. Daha aşağısına da almadık. Beleşe dahi almadık. İşte alemlerin Rabbi olan Allahu Azza ve Celle'nin nezdinde, katında, dünya hayatında değeri bu kadar bile değil.